Şimdi sizleri Osmaneli'ye götürüyorum. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Biliyorsunuz sofralarımızda tatlı genelde eksik olmuyor. O zaman Osmaneli'den bir revani tarifi öğrenelim. Mutfağım Şahane'de.
Merhabalar Özlem Hanım. Bugün haşhaşlı revani yapıyoruz Osmaneli'den. Malzemelerimiz bir su bardağı süt, bir su bardağı yağ, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, bir su bardağı irmik, bir çay bardağı haşhaş, 3 yumurta, kabartma tozu, vanilya. Şimdi kekimizin hamurunu yapıyoruz. 3 tane yumurtamızı, şekerimizi güzelce çırpalım. Yumurtamızı, şekerimizi beyaz beyaz köpürene kadar çırptık. Ondan sonra sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Sütümüzü, bunları da iyice bir çırpacağız. Ondan sonra unumuzu ilave edeceğiz. İrmiğimizi, haşhaşımızı, bunları da güzelce çırpacağız. Sonra kabartma tozu, vanilyamızı ilave edeceğiz. Bunları da çırpacağız. Sonra yağladığımız borcamımıza dökeceğiz. Çok kolay, çok basit bir tatlı. Herkes evinde yapabilir, misafirine, ailesine yedirebilir. Kalanını da sıyıralım, ziyan olmasın. Önceden ısıttığımız 170 dereceli fırında 20-25 dakika pişirdikten sonra ravanı dökeceğiz. Şimdi haşhaşlı revanemizin şerbetini dökmeye geldi sıra. 2 bardak su, 2 bardak şekerle yaptığımız şerbeti ılık olarak revanimizin üzerine dökeceğiz. Her yere gelecek şekilde, hiçbir yere kuru kalmayacak şekilde döküyoruz. Şimdi revanimizin şerbetini döktük. İçini çekene kadar 5-10 dakika bekliyoruz. Ondan sonra krem şantisini hazırlıyoruz. Hatta şimdi hazırlayabiliriz. Evet, sütümüzü dökelim. 1,5 su bardağı sütümüzü, 2 paket krem şantimizi de dökelim. Bir güzel çırpalım.
Şimdi krem şantimiz olmuştur. Şimdi bir güzel dökerek yaydıracağız. Krem şantimiz çok güzel olmuş. Güzelce yaydıralım her köşesine gelecek şekilde. Şimdi bu tatlımızı buzdolabında 2 saat dinlendireceğiz. Ondan sonra kesip servis yapıp afiyet çekeceğiz. Şimdi buzdolabında 2 saat beklettiğimiz revani tatlımızı servis yapmaya hazırız. Kesip servis yapacağız. Güzelce kesiyoruz. Biz kare kare keseceğiz. Herkes başka farklı şekilde de kesebilir. Üzerine ceviz süsleyerek ikram yapabiliriz. İsteyenler fındık ya da fıstık kullanabilir. Kamera arkası bizi bekliyor. Şimdi hemen sunumumuzu yapıyoruz. Şöyle. Çok güzel olmuş. Elimize sağlık. Yapanların da eline sağlık. Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.